Uğur Bey, her sene şöyle bir durum var. Biz mesela sınava girdik.
Hı hı.
Çok iyi bir başarı sıramız var. Çok iyi puanımız olmasına rağmen de açıkta kalan adaylarımız var. Biraz sonra ona da değineceğiz. Neden? Çünkü oradaki stratejiyi iyi belirleyemiyorlar. Nasıl olsa ben buraya garanti girerim. Ve bu süreçte biz asla garanti demiyoruz. Orada ne yapmak lazım? Tercih sürecinde özellikle liste hazırlarken makas aralığını geniş tutmak gerekir.
Makas aralığı ile ilgili bir soru var ama ona elbette geleceğiz. Konu buradayken makas aralığını açalım mı hocam?
Evet, daha somut bir örnek verelim Uğur Bey. Diyelim ki mesela bir öğrenci şu anda eşit ağırlıkta ya da sayısalda fark etmez.
Tamam.
Siz sayısal grubunda ilk diyelim ki 50 bindesiniz. 50 bin başarı sırasına girdiniz.
Tamam.
50 bin başarı sırasındaki adaylara baktığımızda çoğunlukla şöyle bir şey yapıyorlar. İlk 45 bin başarı sırasından başlayıp 50 bin 55 bine kadar belli bir aralığa sıkıştırıp tercihle bırakıyorlar. Bu da doğru değil. Oradaki makas aralığını genişletmek lazım. Daha somut örnek için şunu söyleyelim. Mesela biz 50 bin başarı sırasındayız. 25 bin başarı sırasından başlayıp 25 bin, 30 bin, 40 bin, hatta gerilerde 60 bin, 70 ve 75 bin liraya kadar gelelim ki yani 25 bin ile 75 bin bantını geniş tutalım.
Evet.
Böyle olduğu takdirde işimiz daha garanti olur. Mesela burada biz tercih sürecinde hep şundan bahsediyoruz. Ütopik tercihler, ideal tercihler ve garanti tercihler.
Hı hı.
Şimdi ütopik dediğimiz olayda 25 bin, 30 bin, 40 binli yerler vardır. İdeal dediğimiz zaten ben 50 bin başarı sırasındayım. 40 binden 50 bine kadar 60 bine olan yerler zaten ideal tercihlerdir. 75 bine kadar geliyorum. Niye? İşimi garanti almak istiyorum.
Tabii.
Üniversitede olmak istiyorum. Diyorum ki evet, benim elimde bu kadar güzel bir başarı sırası var. Ben neden bir yıl daha hazırlanayım?
Hı hı.
Bu nedenle makas aralığını biraz daha geniş tutmakta fayda vardır.
Fayda var.